İşte Apple öyle dediğim gibi ya. Aha şunlar Pumpkin ve Melon değil mi? Evet onlar, gel bir izleyelim ne yapıyorlar. Evet izleyelim. Pumpkin bak sakince ya sakince bedenini ve sakin ol. Yani ısırma. Tamam. Aa! Ya kolumu kırdın ya. Baksana şu. Ya. Ya bir de ısırıyor mu utanmadan? Lan! Oğlum ben oraya oğlum sana hayırdır lan. Oğlum bence gitme. Lan sana hayırdır. Hop. Wow. Wow. Yapılıyor. Hop. Pişiyorum. Yiyom. Aa, yaprağımı yedi. Hayır. Oğlum keşke siz şey yapamıyorsunuz ya. Benim adım Sans. Bak lan buraya. Bak lan buraya. Oğlum benim adım Sans. Benim adım Sans lan. Sansa Sans. Allah! İşte öyle yaparım seni. Gel lan buraya. Allah şu. Ne oldu, ağzına kapalı kaldı değil mi? Şey. Birazcık öyle. Allah Ekber. Aa, pşa! Kaç yılın Sans'ım böyle bir şey görmedim. Oh be, sonunda şu bedenimden kurtuldum he. Anne hadi ben Ay'a gidiyorum.
İkincisi. Acımayacak değil mi? Yok yok acımayacak değil mi? Evet oğlum. Evet oğlum. Tamam, size güveniyorum. Güveniyorum. Beni neyle sünnet edeceksiniz? Küçük bir şey ya bununla. Ne? Onunla mı? Hayır hayır hayır. Bununla siz beni sünnet edecek olmazsınız değil mi? Yapacağız. Sadece gözünü kapat. Hayır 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 hayır. Kapattım. Yat. Yatıyorum. Acımayacak değil mi? Küçük dediniz de. Yok, bu küçük hali. Bu bebekler için. Ne? Bu küçükler hali ise büyük nasıl? Büyüğünü getireyim mi? İlk büyüğünü getir bakalım. Evet büyüdü bu. Birazcık taşımak zor olduğu için. O ne? O ne? O ne ama o ne? Oğlum tamam, sakin ol. Bu da bebek, bu da bebekler için. Ya normal için yok mu? Hadi bismillah dalıyoruz. Aa! Benim vücudumun yarısı olmaması normal mi? Bu ne de? Tamam sakin ol. Zaten orayı şimdi kapatacağız. İnşallah geçer. Geçmeyecek. Nasıl yani? Bileyim basbayağı. Vallahi. Oğlum sizi sen yapardınız. Onu sus. Orayı bununla kapatacağız. Böyle. Evet. Bu bununla olmayacak gibi. O yüzden bunu yapıyorum. Çok sağ olun ya. Çok etki etti. Yani ne demek. Ay çok etki etti şu an var ya. Şu an hiç acımıyor. Oğlum işte ben öyle yaparsam böyle olur. Sen öyle yaptığın için acıyor zaten. Ya kapat şunu. Kapatıyorum oğlum. Oğlum Türk mü? Vururum ölürsün lan yere. Aa! Annesi babası siz buna terbiye veriyor musunuz ya? Bilmiyoruz ki. Anne bir sus be. Tamam. Şurada zaten vücudumun yarısı yok. Şeyimin yarısı yok. Anladınız işte siz onu. Ya artık ne zaman bitecek? Yara bandı bitti ya. Bu yara bandı değil. Sargı bezi. Sen bir şunları sar da ben seni dövmüyor muyum bak. Ya he he döveceksin he he. Öyle mi? He he diyorsun. Diyorum. Dur ben sargı bezleri bir bitsin de göreceğim ben. Göstereceğim ben. O vücuduma taktığınız şey ne? O kalıp böyle bir şeyler bir yerler değmesin diye. Canınız acımasın diye. Canım acıyor zaten.
Bitti mi? Bu kadar mı? Bu kadar. Kaldı ama neyse şimdi ben... Aha sen nani yemedin mi? Aa! Oğlum o kadar kişi geldi, ne yapıyorsun? Oğlum bak sizi anlarım. Roblox'u da anlarım. Hadi bunları da anlarım da. Glitch ne alaka? Seek ne alaka? Hide ne alaka? Figür ne alaka? Bir tek Timothy yok. O da geldi zaten. Bir de Halt yok. O da geldi. Bir de Jack yok. O da geldi. Bir tek Rush yok. Bir tek Screech yok. Bir tek Ice yok. Bir tek Ambush yok. Artık söylemeyeceğim yani, yeter. Bu bize şekil yapıyor beyler. Birinci biz buna dalak. Lan Timothy bir sus sen de be. Oğlum seni gel gel. Ezeceğim illa seni. Yürü lan. Lan yeter lan, doktoru tek atıyorum. Aa! Anne sus lan. Oo! İkisini aynı anda tek attım bu arada. Bak Melon. Ne var lan Roblox? Eğer ki bana vurursan seni Roblox oynamana seni banlarım. Ben zaten Roblox oynamıyorum ki. Aa, gerçekten oynuyorum bu arada. Aa! Oh, ne yok, gel lan. Sen gel lan asıl. Gel lan. Adamı üçe böldüm hala gel diyor. Bak sen hep gıcık olmuşsundur. Allah. Pşiu. Aman glitch'i bulaşmayacağım. Gel de göreyim ben seni, gel. Gel gel, ben şimdi ışınlamıyorum seni. Backrooms'a düştüm. Hiyo. Aa. Seni kovalarım çocuk. Lan gel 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 kovala gel. Aa. Lan ben zaten görme engelliyim. Bana bir şey yapmayın. Ben sadece öyle bakmaya geldim. Yani görüyorum ama bulanık görüyorum. Biliyoruz lan. Onu biz de biliyoruz. Sus. Ağzını kırarım. Aa.
Hadi gel. Gel hadi. Gelirim lan. Ham. Lan. Şey. Özür dilerim. Ha yok öyle özür dilerim işte. Tamam. En sevdiğin renk ne? Sana ne lan? Sana ne lan diye bir rengimiz yok. Turuncu, mavi ve beyaz var. Bir de benim ruhum var biliyorsunuz. Oğlum bak gel. Yeter lan. Sana yeter lan. Sana yeter lan. Aa. Aa. Hop. Kemikler benim oğlum. Ya gene mi? Kemik kutusu. Ben bunları keserim. İlk önce şunu keselim. <clears throat> Bak. Sonra bunu. <clears throat> Sonra bunu. <clears throat> Sonra bunu. <clears throat> Ve ağzını. Yeter lan sen. Hop. Ne oldu? Oğlum sen de bir kemiksin. Şimdi nane yedin. Lan! Nasıl kendini kontrol edebiliyorsun? Oğlum. İlk önce seni dondururum ama ben de donacağım, o yüzden bunu yapmayacağım. Sana üfleyebilirim. Üf. Biraz dondu ne? Biraz ısıtalım. Fazla ısıtma ne olur. Fazla ısıtma. <laughs> Biraz ısıtalım. Ah. Ondan sonra seni patlatalım. Ondan sonra bu dünyayı patlatacağız ama hamburger şeklinde. Çocuk menüsü. Hamburger. Hamburgerin altı köfte, hamburgerin üstü. İlk ortasını patlatacağım ve boom. <laughs> Şimdi son videoya. Bu ne ki? Dur bir bakayım. Allah içine düşürdüm. Bir dakika, burada bir buton var. Basayım.
Hop bastım. Sesler geliyor ama. O ne kadar? Aman gene boş boş projeler yapıyorlar ya. Aman gideyim. Aa! Aa yanıyorum. Aa kesil. Bu neymiş acaba? Yok, bu saçma sapan bir şeydi. Ben kesin bir büyüyeyim, ben bir güçleneyim, maymun olayım. Ayağımı kırdım. Bir çıkalım bakalım. Bir tuş var, basalım. Bastım. Bu ne ki? Bir atlayayım. Bu ne ola ki? Girelim. Ayağım! Evet. Burada biraz kesiyorum. Bak buradan çıkar. Buradan çıkarıyorum. Burada ısıtıyorum. Burada kesiyorum. Ah. Hadi bay bay. İçine bir bomba düşerse sakın alevleri çalıştırmayın. Ben dedim. Hadi bay bay. Bismillah patlıyoruz. Şöyle bu videonun başı miksere düşen korna olacağı için miksere düşsün. Bu ne ki? Ah. Bir tane bomba var. Ah ah ah. Aa!